Efendim hepinize saygı sunuyorum. Allah kolaylık versin. Şimdi arkadaşlar, tarihimizde çok böyle özel isimler var ya. Yani Dar-ı Beka'ya uğurladığımız isimler öncesinde. Belki görmemişiz, tanımamışız ama sonra görmüşüz ki bize büyük katkıları olmuş. Öyle isimlerimiz var, bayrak isimler. Şimdi siz gençsiniz, ben sizden daha büyüğüm. Dolayısıyla geçmişe dönüp çok hatıram olan, efendim ruhuma işleyen yönleri çok fazla olan bir isim. Dün değil evvelsi gün vefat etti. Cüneyt Arkın. Tarihimizin özel isimlerinden biri oldu. Çünkü tarihimizi sevdiren isimdi o. Tarihimizdeki o bayrak isimleri zihnimize nakşeden isimdi. Özeldi dolayısıyla ve duruşu olan bir isimdi. Sanatçı kavramına tam da yakışan bir isimdi. Allah gani gani rahmet eylesin. Vefat haberini duyduğumuzda yüreğimizde bir burkuntu oldu. Ben eminim siz de öylesiniz. Hepimiz öyle. Ailemizden birisi gibiydi. Benim yaklaşık babamın yaşında ama zihnimde hep o Malkoçoğlu figürü, hep o tarihteki efendim özel isimler, kafamda Cüneyt Arkın hep öyle yerleşmiş. Dolayısıyla vefat haberiyle beraber bir çöküntü, bir burkuntu oldu. Allah mekanını cennet eylesin inşallah. Ve bundan sonraki sanatçılar da çıtayı ona göre ayarlasınlar. Şimdi ölümüyle beraber her kesimden, siyasi her kesimden, görüşü ne olursa olsun bir büyük efendim muhabbetle beraber hüzün iklimi oluştu. Bunu nevzuhur sanatçılara örnek göstermek lazım. Bunun gibi olun. Kıvamınız böyle olursa bu millet sizi yüreğiniz, yüreğine koyar demek lazım. Yani hal diliyle öğretti de Cüneyt Arkın. Mekanı cennet olsun. Arkadaşlar, şurada bulunduğum her efendim toplantıda bir şeyin altını çiziyorum. Diyorum ki bir kazanım varsa siyaseten efendim bir artı değer yüklemişsek ülkemize herkes istifade ediyor bundan. Hepimiz. Siyasetin neresinde olursa olsun. Bakın dün bir anlaşma yapıldı değil mi? İsveç ve Finlandiya ile ilgili daha önce burada düştüğüm notlar vardı benim. Ne demiştik arkadaşlar? Bizim ülkemize düşmanlıkları aşikar olan bir yapının efendim bizimle aynı konsept içerisinde, aynı güvenlik konsepti içerisinde olması elbette kabul edilemez demiştik ve Sayın Cumhurbaşkanımızın duruşuna milletin minnettar olduğunu söylemiştik. Muhalifler ne diyordu? Efendim mümkün değil, göreceksiniz işte, geri adım atacaksınız filan. Dün ne oldu arkadaşlar? Bir uluslararası başarının altına imza atıldı.
Sayın Cumhurbaşkanımız neyi söylemişse aynı ile kayıtlara geçti. Terörle mücadelede özellikle o tarafta, İsveç'te, Finlandiya'da bundan sonra ister istemez bizimle beraber hareket etmek zorunda kaldılar. Niye arkadaşlar? Devlet yönetirseniz, devlet yöneti, yönettiğinizin farkında olursanız ve hele hele milletinizin mesuliyetinin farkında olursanız, o yükün ağırlığının farkında olursanız, işte böyle sonuç alırsınız. Aldık mı aldık. Bundan dolayı her yerden ama her yerden teşekkür nidaları yükseliyor. Tabii ki hissiyatı yüreğine eğer bu milletin değerlerini koymuşsa, hissiyatı öyle kabarıksa teşekkür geliyor. Değilse ne oluyor? Değilse bir büyük yeis, bir büyük üzüntü. Bakın İsveç'te bir parlamenter. Dağdan inmiş, İsveç'e gitmiş. P K K'lı orada parlamenter olmuş bir kadın. Bizim için elem günü diyor. Bizim için yas günü diyor. Dün için söylüyor. Doğru söylüyor o. Hainler için öyle. Hainler için ölüm günü. Ona, ona bir söyleyecek bir şeyimiz yok. Ama onunla beraber aynı düzlemde açıklamalar yapanlar var. Bunlara ne demeli ya? Siyasi figür, genel başkan, bugün Meral Akşener. Ya duyunca insanın kanı donuyor ya. Arkadaş, bari iftihar edemiyorsun. Yani ağzın varmıyor, dilin varmıyor, yüreğin getirmiyor. Bari işteyse sükût et, ayıptır. Şu başarıya şapka çıkarmak gerekirken sen aynen İsveç'teki o P K K'lı parlamenterin pozisyonuna düşüyorsun, farkında değilsin ya. Böyle bir şey olur mu ya? Bakın C H P'liler hiç değilse sükût ediyorlar. Şu anda gördüğüm kadarıyla onlar böyle sükût etmişler bu, bu mevzuda. Sen de bari hiç değilse sus, sesini kes. İnsanlar duyunca bu hali görünce bize tepki veriyorlar ya. Bu nasıl iştir diyorlar ya. Ve ben bunu özellikle arkadaşlar sizlerle paylaşıyorum. Ki bilsinler, kimse uyumuyor, kimse efendim bu işlerin farkında değil, değil. Farkında herkes. Bir büyük uluslararası başarı ülkemizi ilgilendiriyor. Hepimizi arkadaşlar. Yani yeni doğmuş bebeğinden beli bükülmüş ninesine varıncaya kadar hepimizin iftihar edeceği bir hal çıkmış ortaya yere. Bakın P Y D terör örgütleri safında bak. Şu anda isim olarak kayda geçti. P K K, P Y D ve FETÖ. Ağıt yakanlar kimler? Bu anlaşmaya ağıt yakanlar kimler? Az önce söyledim. P K K'lılar, FETÖ'cüler, işte cümle Türk düşmanları, Türkiye düşmanları. Öyleyse arkadaş, siyaset yapıyorsunuz ya. Biraz mesuliyetinizi müdrik olun. Ne söylediğinizin farkında olun. Bakın arkadaşlar, ezbere konuşmuyorum. Sizinle paylaşacağım özellikle. Ne yapmışız?
Ne tür kararlar alınmış, ne çıkmış ortaya? Allah aşkınıza beraber fikredelim. Buyurun. İmza altına alınan kararlar çok önemli. P K K ve uzantılarıyla mücadelede Türkiye ile tam işbirliği. Kim bu bunun altına imza atıyor? İsviçre, İsveç ve efendim Finlandiya değil mi? Terörizmin tüm biçim ve tezahürleriyle mücadelede Türkiye ile dayanışma sergilenmesi. P Y D, Y P G ve FETÖ'ye destek sağlamama taahhüdü. Bakın arkadaşlar. Altına imza atıyorlar bunlar. Ezbere iş yapmıyoruz. Savunma sanayi alanında ambargo kısıtlamalarına gidilmemesi, işbirliğinin artırılması. Neyi dikte etmişiz? Altına neyin imzasını attırmışız? Buyurun. Efendim, İsveç ve Finlandiya'nın terörizmle mücadele ve savunma sanayi konularındaki ulusal mevzuatlarını ve uygulamalarını tadil etme taahhüdü. Kanunlarını arkadaşlar şu anda mer'i, cari olan kanunları tadil edecekler. Bizim istediğimiz gibi terörle mücadelede bizimle beraber yürüyecekseniz kanununuz buna mı engel? Düzeltin kardeşim. Düzelteceklerini taahhüt ediyorlar. Buyurun. Efendim, terörizm ve örgütlü suçlarla mücadele alanında istihbarat paylaşımına ilişkin yapılandırılmış işbirliği mekanizması tesisi. Bir başkası terör suçlarının iadesi konusunda somut adımlar atılması ve ikili düzeyde ahdi düzenlemeler yapılması. Her türlü melaneti işliyor, insanlarımızın canına kastediyor, kanını akıtıyor, kitapsız, imansız, sonra kaçıp gidip burada efendim hayatını devam ettiriyor. Tespit ediyoruz, bunu verin diyoruz, vermiyorlar. Şimdi vereceklerini taahhüt ediyorlar. O yüzden feveranları ona, beni bağışlayın, kudurganlıkları ona ve bizim buradaki siyasi figürlere kızgınlığımız da buna. Ya arkadaş, onların kudurganlığı yerinde normalde sen niye bu, bunu tam okumuyorsun, bakmıyorsun, ezbere konuşuyorsun ya? Böyle bir şey olur mu? Aldığımız mesafeye bakın. Bir başkası P K K ve uzantılarının ve paravan örgütlerinin para toplama ve eleman devşirme faaliyetlerinin yasaklanması ve bunların soruşturulması. Hep demiyor muyuz ki arkadaşlar P K K'nın finans kaynağı oralar? Oralarda cebri, zoraki para toplanıyor. Bunu Fransa'da yakın zamanda gittim, bizatihi kendim oradaki insanlarımızdan dinledim. Son kertede arkadaşlar bunlar terörist ya. Adı üstünde terörist. Korkutuyor, ürkütüyor. Kitapsız bunlar. Şimdi devlet cebri bir uygulama içerisine girerse yapamayacaklar. İsveç'te, Finlandiya'da. Efendim bir başkası Türkiye'ye dönük terör propagandasının engellenmesi. Çok önemli. Bakın propaganda bile yapamayacaklar. Bunu da engelleyecekler. Altına imza atıyorlar.
Hasılı arkadaşlar, bir son şeyi de okuyayım ben isterseniz. Bu adımların uygulanmasını denetlemek üzere adalet, istihbarat ve güvenlik kurumlarının katılımıyla daimi ortak mekanizma kurulması. Şimdi ehli vicdan olan herkes şunu gördüğü zaman arkadaşlar, şu maddeleri okuduğu zaman yüreğinde bir ferahlama olur. Yani muhalif cenahta konuşlanmış olabilirsin. Başka bir yerde siyaset yapıyor olabilirsin. Sükût et, bari hiç değilse takdir duygunu belli etme ama yüreğinde o ferahlamayı da hisset. Biz büyük devletiz. Büyük devletler böyle yapıyorlar. Büyük liderler böyle yapıyorlar. Böyle sonuç alırlar büyük liderler. Eskiden nasıldı? Arkadaşlar bundan yirmi sene önceye dönün bakalım ki ne, nasıl bir hal çıkardı ortaya. Böyle bir müracaat var. yirmi sene önce, yani AK Parti iktidarından önce İsveç ve Finlandiya müracaat etmiş NATO'ya. Türkiye'nin tutumu ne olurdu? Ne olurdu arkadaşlar? Hay hay başımızın üstüne. Hemen getirin imzalayalım olurdu. Recep Tayyip Erdoğan ismiyle beraber, o yüksek liderlikle beraber ne oldu? İş buraya evrildi. Budur işte. Liderlik budur ve bizim o büyük devlet nosyonumuza uygun olan, olması gereken de budur. Bundan dolayı arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanımıza, burada emeği olan herkese milletimiz adına bir milletvekili olarak minnettarlığımı özellikle ifade ediyorum. Ve arkadaşlar bugün tabii bir özel de gün, onu da söyleyeyim. Bölücü başının efendim idam cezasına çarptırıldığı gün bugün. O yıllarda yakalandığı zaman yine böyle bir efendim yas tutar bir hal vardı bölücülerde. Tıpkı dün çıkan karardan sonra olduğu gibi. Ne dedik? Buna gün yüzü göstermeyeceğiz dedik. Gün yüzü görmüyor. Bu vatana kim ki ihanet eder arkadaşlar, mutlaka ama mutlaka karşılığını devletten görür. Ne diyoruz biz? Bu devlet her daim on sekiz yaşındadır. Bu devlet yapılanı unutmaz, ihaneti unutmaz. Artı bu devlet kendisine müşfik yaklaşanları da unutmaz. Onları da kucaklar. Böylesine yüksek bir devletiz arkadaşlar. Bakın iki bin iki yüz otuz birinci yılını kutladık. Neyin? Dün kutladık. Kara kuvvetlerimizin. iki bin iki yüz otuz bir yıl. Cumhuriyetle bağlı değiliz sadece arkadaşlar. iki bin iki yüz otuz bir sene önce Kara Kuvvetleri Komutanlığımız kurulmuş. Böylesine yüksek bir devlet, yüksek bir milletiz. Öyleyse bu devletle aşık atmaya kalkanlar hadlerini bilsinler. Tarihten bir haberler, dünyadan bir haberler. O zannediyorlar ki o çocuk akıllarıyla devlet alt ederler. Dedik ya, devlet on sekiz yaşında.
Bekler, gereğini yapar. Yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Bölücübaşı senelerdir gün yüzü görmüyor mu? Görmüyor. Görmeyecek. Ölene kadar da görmeyecek. Ve arkadaşlar, bugün yine size dair bir şey söyleyeyim. Türkiye Gazete Sahipleri Sendikası kurulmuş. Ne zaman? bin dokuz yüz elli dört yılında. Gazete sahipliği efendim takdir edilecek, takdirle anılacak bir pozisyondur. Orada kim hizmet veriyorsa, o alanda kim istihdam imkanı açmışsa çok saygıdeğerdir. Toplumun efendim aydınlanmasına, tenvir olmasına katkı sunmak çok önemli. Öyle değil mi Sıla? Dolayısıyla Gazete Sahipleri Sendikası'nı kuranları da evet, rahmete ulaşanlar mutlaka vardır. Onları rahmetle anıyorum. O sendikaya kim katkı sunmuşsa onları da minnetle yad ediyorum. Son kertede bir gazete sahibi olarak, gazete sahibi milletvekili olarak söylüyorum bunu. Onları da tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sual varsa alırım. Yoksa da saygı sunuyorum arkadaşlar.